Evet. Merhaba arkadaşlar, yeni
Tam,
Durun bir çıkın, ellemeyin hele.
haritada
tam tersi olması lazım.
kardeşlerime buradan selam olsun. Versus Faruk Eren Pro ve Ömer Faruk'a selam olsun. üç tane, iki tane Faruk var benden
Teşekkürler.
Hayır.
hariç. Benle beraber üç üç tane Faruk'uz. Öbür arkadaşın ismi de Faruk olacaktı ama e, e, göbek adını Ahmet koymuşlar. E, o yüzden böyle devam ediyoruz abi. Şu an evin içindeyim. Toplam sekiz tane adam var. Minitaları göremedim.
Ne oldu?
Buradan ABBAS YAN BASAN'a selam olsun.
<laughs>
Alem Abbas Yan Basan'ı sever. Ben de severim. Şimdi bakalım burada kim var kim yok.
E, gidelim.
İsmail T C Türk aşkına da selam olsun.
Neyse.
Berkan Yılmaz'a da selam olsun. Berkan Yılmaz oynamayı öğren biraz bro demiş. Vallahi kanka ben oyunu bilmiyorum. Yeni yeni öğreniyorum. Aha birileri geliyor sanki. Yok, birisi yokmuş.
Yok yok biz geldik.
Aha mini, beyler alan, alan daraldı. Dikkat edin. Bak adamlar geldi gelecek, çok gezmeyin.
Ahmet Ahmet gel.
Abi sana
Seni öyle bir yere götüreceğim ki gel gel.
abi sana bir şey soracağım.
Beyler. Heh.
Hani oynamayı öğren gel dedi ya. İyi anlamda mı dedi yoksa kötü anlamda mı?
Ya iyi anlamda demiştir adam. Sonuçta iyiliğim için söylemiştir.
İnşallah yandım.
İnşallah iyi anlamdadır.
Ya sonuçta aha, aha biri sıkıyor. Siz mi sıktınız?
Yok yok bizim adam sıkıyor abi.
Abi bilerek sıkmayın, adamlar gelecek.
Öylesine sıkıyor adam gelsin diye. İşte adam gelsin diye sıkıyorlar.
Yok, alev gizleyici var.
Ben buranın çatısına çıkacağım.
Marked a location. Marked a location.
Kapıyı.
Ben şu evin çatısına çıkayım bir gelsenize. İşte.
Zaten üç kişi kalmış.
Üç ana. Bunlar alanı mı ölüyor?
Evet, bakmaya devam ediyoruz. Abi bir türlü gelen olmadı ya. Bu nasıl ya? Beyler alan gitgide yaklaşıyor ha.
Aynen. Ya alanı ölüyor.
Var ya tam alanın dibindeyiz ha.
Benim yerim çok iyi. Ne arka ne ön beni kimse göremiyor. Çıkış yeri de biraz zor. Benim yer muhteşem.
Kaç numarasın?
Bir, yo dört.
İyiliğin için söyledim. Eyvallah kardeşim. Ben Fatih Karagümrük'te yaşıyorum. Ben belediyede çalışıyorum.
Drop atmışlar bakıyorum.
Temizlik işi yapıyorum kardeşim.
Ben şu drop'a bakayım da. Bu adamlar gelmeyecek gibi gözüküyor.
Ailem ailemle yaşıyorum. Çalışıyorum. Yerleri süpürüyorum. Cadde sokak süpürüyorum. Şu an Fatih'te, İstanbul'da bu ee, cami açıldı yani. Biliyor musunuz yeni cami açıldı ya.
Allah. Ne oluyor?
Beyler yeni caminin ismini biliyor musunuz? Hadi söyleyin bakalım.
Şey, e,
Yok abi.
Ayasofya. Ayasofya'yı temizliğini yapıyoruz biz.
Ayasofya, Ayasofya, Ayasofya.
He.
Ayasofya caminin içinde, dışında e, millet halka hizmet ediyoruz. İnsanlar yerlere çöp atıyor, biz çöpleri temizliyoruz.
Ne var?
sekiz yıldır çöp topluyorum. Hamdolsun Rabbime.
İnşallah Rabbim inşallah rızkımızı verir. İşte bu bilgisayarın da borcunu ödüyorum. on üç tane Cumhuriyet altını aldım. bin dokuz yüz altmış liradan bozdurdum. Şu an iki bin, şey üç bin lira oldu.
Abi.
İşte onun borcunu ödüyorum. yedi tane kaldı. altı tane ödedim, yedi tane kaldı.
Abi.
Efendim.
Ben çok merak ettim.
Bir kişi kaldı.
Ayıptır sorması da.
Heh.
Maaşınız kaç lira?
iki milyar yedi yüz. Aa, biri bomba attı. Bomba attı.
Bizim adamlar at- atıyor da adam gelsin diye. Adam yok ki, bunlar nereye ölüyor? Ben duvara sıkıyorum
Aha.
Bir kişi kaldı da.
aga.
Büyümeye çalışıyoruz işte.
Ben sıkıyorum ben abi.
P U B G'yi öğrenmeye çalışıyorum.
İki numara oraya gitme.
Knight Online oynuyordum daha önceden. on yedi senedir Knight Online oynuyorum. Belki bu kardeşlerimizden daha çok, yaşlarından daha çok oyun, bu o oyunu oynadım.
Yanlışlıkla oraya attım.
Ama pek bir faydasını göremedim maalesef. Yani kanalım büyüyemedi bir türlü Knight Online'la. İnşallah bu oyunla güzel şeyler yaparım diye umuyorum. Desteğe çok ihtiyacım var.
Amin.
Abonem artarsa, abone desteğinde bulunursa izleyicilerim daha güzel şeyler olur diye düşünüyorum.
Allah! Ne?
Allah.
Ne?
Ömer öldü.
Nerede abi? Nerede adam nerede?
Kanka beni adamın düşürmesiyle öldürmesi bir oldu ha. Kanka adamın beni düşürmesiyle öldürmesi bir oldu.
Ben abi rush'tan istedim.
Oğlum nerede bu?
Ya ay tövbe tövbe.
Beyler rushlıyor muyuz?
Hile mi bu yoksa?
Yok abi.
Rush'lar.
<clears throat> Adam
Nerede o Kamil?
Ufaktan bir.
sıkıntılı.
O adamın beni düşürmesiyle öldürmesi bir oldu lan. Adam tek kişi, alırsınız hadi.
O bir şey.
Yerde kesin yerde yatıyor. Kanka gitme. İçinden geçer yemin ediyorum. Adam basmış hileyi.
Beyler dikkat edin. Hadi lan o, bu kili ben almalıyım.
Hadi benim için birinci olalım.
Marked a location. Marked a location.
Orada.
Orada mı?
Nerede?
Kamyonda.
Ha, şeyin içinde e, tırın,
İçinde değil dışında.
He tamam anladım.
tırın, tırın şeyin içinde kanka, tırdaki. Orada. Ha, ne?
Allah ona
Kanka.
Nerede abi o adam?
What? Beni alın hemen. Eren bana koş.
Oha.
Eren.
Kanka hilesi adamın coşuyor ya.
Abi hiç gitme, bana gel.
Adamı adam rush'ta büyük ihtimal.
Geldi geldi geldi.
Abi.
Hassiktir.
O adam hile.
Adam basmış hileyi bak.
Bildirin abi. Bildirin.
Ölüm tekrarına bakıyorum.
İkinci oldum ama.
Bildirin.
Aa, gümüş, gümüş dört oldum beyler.
Helal.
Ama bir tane kill alamadım, yazık bana ya. Vallahi billahi.
Ben ölüm kamerasından bunu izleyeceğim.
Dedim ben.
Olsun. Beyler, oyunda ikinci olduk. Sağlık olsun. Yeni haritada sizlerle birlikteydik. Umarım beğenmişsinizdir. Ee, daha çok böyle videoların gelmesini istiyorsanız aşağıda yorumda belirtmeyi unutmayın. Ee, buradaki kardeşlerime de çok teşekkür ederim. Ee, hepsine. Ee, oyunu yeni yeni öğrenmeye çalışıyorum P U B G'yi. Umarım daha kavrarım. Çünkü e, yayınlarda yapıyorum aslında. Şu anda da yayındayız. Ee, eğer oyunu çözersem sürekli işte P U B G videoları gelecek YouTube kanalıma. O yüzden desteklerinizi eksik etmeyin. Eksiklerim varsa tamamlarsanız sevinirim. Ee, abone olmayı, yorum yapmayı ve paylaşmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Ben Faruk. Allah'a emanet olun. Kurban Bayramınız mübarek olsun. Saygılar.